Birileri görecekse eğer.
Ülkemizde çekilen filmlere konu, mekan ve insan kaynağı ile hem ev sahipliği yapan hem de film endüstrisinin ülkemizdeki gelişiminde tarihten günümüze söz sahibi olmuş Adana'mızın bu eşsiz envanterinin tanınmasında önemli katkıları olan Altın Koza Film Festivali'nin bu yıl yirmi sekizincisini gerçekleştiriyoruz. Ve bundan da büyük mutluluk duyuyoruz. Pandemi koşullarında tüm gerekli önlemleri alarak ara vermeden düzenlenen Türk sinemasının güçlenmesi için harcadığımız çabayı sürdürmenin de gayreti ve kararlılığı içindeyiz. on üç Eylül iki bin yirmi bir tarihleri arasında yapılacak Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali bu yıl ülkemizin son günlerde maruz kaldığı yangın felaketlerinde yaşadığımız derin üzüntü sebebiyle sanatın iyileştirici ve birleştirici gücüne inanarak festivalimizi doğa temasıyla planladık. Festivalimiz bu yıl uzun yıllar Altın Koza'da görev yapmış ve son üç yıldır da festival direktörlüğünü üstlenmiş. Türk sinemasına verdiği emek ve destekle her zaman sinema sanatının dışında sanatçıyla yol alan akademisyen Profesör Doktor Kadir Beycioğlu'nun vefatı ile hüzünlü bir açılış yapıyoruz. Adana eşsiz doğal güzelliklerinin, gastronomi zenginliğinin, derin tarihinin yanında kültür ve sanat alanında bağrından çıkardığı çok sayıda evrensel değerleriyle de sadece ülkemizin değil, dünyanın önemli şehirlerinden biridir. Sinemaya ilham veren edebiyat alanında çok önemli isimler yetiştirmiş bir şehir olan Adana'mız, Türk sineması için vazgeçilmez bir coğrafya olma özelliğini geçmişten günümüze gururla taşımaktadır. Kültür ve sanat, barış, aydınlık, kardeşlik ve uygarlık demek. Çağdaş insan için vazgeçilmez bir unsur olan sanatın önemi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk tarafından da defalarca dile getirilmiştir. Mustafa Kemal Atatürk, sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektedir.
Mustafa Kemal Atatürk, sinema öyle bir keşiftir ki bir gün gelecek barutun, elektriğin ve kıtaların keşfinden çok dünya medeniyetinin veçesini değiştireceği görülecektir. Sinema dünyanın en uzak köşelerinde oturan insanların birbirini sevmelerini, tanımalarını temin edecektir. Sinema insanlar arasındaki görüş, düşün farklarını silecek, insanlık ideallerinin tahakkukuna en büyük yardım yapacaktır. Sinemaya layık olduğu ehemmiyeti vermeliyiz diyerek sinemanın gelecekteki önemini de anlatmıştır. Sinemayı halkımızın ayağına götürüyoruz. Ceyhan'da, Kozan'da, Karataş Magarsus'ta, Adana'nın içinde, hani böyle gençliğimizdeki e, birkaç tane yazlık sinemayı bulduk. Orada gösterimler yapacağız.
Bir tarafımızda hüzün var. Kaybettiğimiz arkadaşlarımız. Pandemi de büyük bir hüzün. Hüzünlerimizi saklı tutarak şiir gibi bir festival yapmak istiyoruz. Bu yıl başlatıyoruz. Bundan sonra jüri özel ödülünün adını Kadir Beycioğlu'nun adıyla anacağız artık. Kadir Beycioğlu jüri özel ödülü olacak.
Çok teşekkür ederim.
Ee, bini aşkın belgesel yapmış bir insan olarak bütün belgesellerimiz Altın Koza'ya ve Adana'ya armağan olsun. Gerçekten. Sevgili Zeydan Başkan, bütün bu bir hafta boyunca olup bitecek olanlardan tabii ki haberi oluyor ama bize bırakıyor. Menderes Başkanlığı'nda yürütme kuruluna bakıyor. Bu özgürlük çok değerli. Tabii ki biz Adana'ya yakışan, Adana'ya layık belgesel, pardon, festival yapmaya çalıştık. Hazırlık yapmaya çalıştık. Bu yüzden başkanıma ben kendi adıma teşekkür ediyorum tekrar. Özgür bir festival yapıyoruz. Yılmaz Güney'e ve bütün sinemaya, bütün sinemaya emek vermiş insanlara layık bir festival yapmaya çalışıyoruz. Özellikle sevgili Kadir kardeşimiz, Kadir Beycioğlu, e, arkasından geçen hafta kaybettik, beş gün önce. Ferhan Şensoy. Hiçbir zaman unutmadığımız gibi unutmay- unutmayacağız bu festivalde de.